Arkadaşlar merhaba. Akbank'ın bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey çeyreklik arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Dönemsel değil yani. Ben her çeyrek bakıyorum. İsteyen toplayabilir. Ee, birinci, ikinci, üçüncü çeyreğe öyle de bakabilir. Ee, ben bakış açım bu. Ee, sebebi de her çeyrek şirketin ne yaptığını görmem arkadaşlar. Tabi burada etkinlikler yok. Faaliyetlerden başlayacağız. E, yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek on milyar dört yüz elli beş milyondan on bir milyar e, iki yüz otuz dörde yükselmiş. Ama e, nominal anlamda sabit arkadaşlar. Çok fazla bir şey değil. Yani değişen bir şey yok orada. Çünkü öz kaynaklar da biraz büyümüş ya. E, öz kaynaklar oranında değişiklik yok. Dolayısıyla burada herhangi bir problem ben görmüyorum yani. Büyük de bir oran da değil, onu da söyleyeyim. Yani döviz riskine maruz kalacağını düşünmüyorum. Geldik hasılata arkadaşlar. Evet, şu rakamlar bize neyi gösteriyor? Bu rakamlar bir önceki çeyrekle artışı ya da azalışı gösteriyor. Örneğin mesela işte altıda bir önceki altıda ne olmuş? yirmi sekizden elli altıya yükselmiş değil mi? Burada bir yükseliş eğilimi var. Buradan sonra altıdan sonra düşmüş. Bak kırk altı burada hafif böyle sallantıya gelmiş. Burada tekrar yirmi sekize düşmüş. on dokuza düşmüş ve ona düşmüş. Giderek azalan e, bir eğilim söz konusu. Bu da hiç iyi değil arkadaşlar, değil mi? İyi olmadığını görüyoruz zaten. Ee, evet geçen senekinden iyi ama şu eğilim iyi değil. Tamam mı arkadaşlar? Eğim yani. Gidişat iyi değil. Onu söylemek istiyorum. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli dokuz nokta kırk oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran altmış beş yetmiş altıya yükselmiş. Bir önceki çeyrekte altmış yedi otuz dokuzmuş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi ancak bir öncekinde de hafif geride kalmış. Şu eğilim de aşağıda, onu da söyleyeyim. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu eğer böyle eğilim böyle devam ederse bir sonraki çeyrek şundan daha kötü gelme olasılığı var. altmış üç doksan beşten altmış gelme olasılığı var. Bu bize onu gösteriyor arkadaşlar. Ee, okey. Şimdi devam edelim Favok'a bakalım. Favok geçen sene bu zamanlar dört doksan yediden altı doksan altıya yükselmiş. Bir önceki çeyrekte beş on birmiş. Dolayısıyla Favok da her iki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim net kara. Net kar geçen sene dört sıfır sekiz iken şu anda beş kırk üçe yükselmiş. Bir önceki çeyrek dört elli sekizmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. E zaten burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Yani hem geçen senekinden dokuz milyardan hem de bir önceki e, on bir milyardan çok daha iyi olmuş. <clears throat> Evet. Tabi oransal bize, ben bu rakamlara takılmıyorum arkadaşlar. Oransala takılıyorum. Oransal olarak büyümüş mü? Evet büyümüş.
Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yıl dört nokta yirmi altı büyüyen şirket şimdi altı nokta doksan altıya yükselmiş. Bir önceki çeyrek altı kırk birmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Yalnız bu altı nokta doksan altının bir nokta yetmişi kar dışı, işte diğer değerlendirme adı altında ben hepsini koyuyorum. Karın dışında yaptığı işlerden geliyor arkadaşlar. Ee, yıllık büyümesine bakalım. Yıllık ne olmuş? Geçen sene yirmi bir nokta bir büyüyen şirket şimdi on yedi nokta on sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek on dört nokta sekizmiş. Bu da geçen senekinden bir ayla aşağıda. Bir öncekinden iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı bir otuz yediymiş. Şu anda altı elli. En düşüğünün dört nokta yetmiş beş katı. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta otuz dokuz iken şu anda bir nokta on üç, o da en düşüğünün iki nokta seksen dokuz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yirmi altı kırk üç. Biliyorsunuz ben makul seviyem iki buçuk, iki buçuğun üstünde ben zaten pahalı görüyorum. Fiyat hareketine bakarsak yetmiş dört nokta beş, yani yetmiş dört nokta elli öyle söyleyelim. E, açayım şunu. yetmiş dört elli dört zirve fiyatıymış. Zirvesinden yüzde on dokuz nokta yirmi dört aşağıda ve zirvesini de arkadaşlar on yedi sıfır üç iki bin yirmi beşte görmüş. Yani iki yüz yirmi üç gün önce görmüş. Ee, şimdi telefon geldi, benim şeyim de bozuldu ama e, geçen sene bilanço geldiğinde kırk dokuz altmış birmiş, altmış sekizmiş. Oradan alan yüzde yirmi bir nokta iki bir kazanç e, sağlamış arkadaşlar. Yani ne olmuş? Parayı faize koysaydın ne kadar kazanacaktın? yirmi bir değil, değil mi? Geçen sene faizlerimiz bizim yüzde elli falan arkadaşlar. Hadi biz şimdiki faizi bile kabul etsek faizin yarısı kadar para kazanmışsın. Yani doğru tercihte bulunamamışsın. Bu kadar. Yani ya, parasını Akbank'a yatıran maalesef zarar etmiş. Buradan alan zaten zarar etmiş. Buradan alan altı aylık faiz maalesef yine e, belki başa baş çıkmıştı, böyle söyleyeyim. Yani elli bir buçuktan alan. E, bir önceki çeyrek altmış yedi on beşten alan da zarar etmiş. Bilanço geldiği gün fiyatı elli sekiz elli beşmiş. Oradan iki nokta sekiz prim yapmış. Yani dün itibariyle. Oysa ki dün bütün bankalar şov yapıyordu, değil mi? Yani bunun e, şeyinde e, getirisi de az olmuş. Şimdi buraya kadar biz etkinliklerden bahsettik. E, etkinliği yok bunun. Faaliyetlerinden bahsettik ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz de geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir e, simülasyon yapmamız lazım. Neye dayanarak yapıyoruz bunu? Matematiksel olarak elimizde veriler var, değil mi? Birincisi hasılat verisi var.
FAVÖK verisi var, net kar verisi var ve öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var. Ee, bu doğrultuda arkadaşlar, yani bütün bu e, do, e, verilerle biz ne yapıyoruz? Geleceği tahmin ediyoruz. Gelelim gelecekte ben ne bekliyormuşum? Bir de geçmişte ne bekliyormuşum ne gelmiş. Şimdi arkadaşlar ben elli iki doksan bir bekliyormuşum. Öz kaynağını benim beklentimden sıfır nokta sekiz daha iyi gelmiş. Yani elli üç otuz dört olmuş. Ben de zaten bilmişim arkadaşlar. Bunlar nereden yayınlan? Sen kimsin? Beklentin kim? Git tweet, Twitter'daki yani X'te, X'teki yeni adıyla. Orada benim tweetlerime bak. Bütün şirketlerin ben borsada işlem gören e, hepsinin beklentilerimi sıralamışım. Yani bu sonradan uydurulan bir şey değil. Orada elli iki doksan biri göreceksin zaten. Ben önceden bunu söylüyorum. Diyorum ki ben elli bir doksan, elli iki doksan bir bekliyorum. Gidip bakarsan göreceksin yani. Gelen bilançolarda, gelecek olan bilançolarında hepsi orada var. Benim yaptığım tahmin. Nasıl isabetli değil mi tahminim? <laughs> Evet. Tahminimden dediğim gibi yüzde bir bile değil yanılma böyle gelmiş. Şimdi ne bekliyoruz? Bak şimdi ne bekliyormuşum? elli altı seksen dokuz bekliyormuşum. Ee, tabii faizde ve enflasyonda olacak değişiklikler de bu değişir arkadaşlar. Bunu daha sonra ben yine bir zaman geçince yine ne bekliyorsam onu yayınlayacağım yani bu beklentilerimi. Ee, önce şu bir, bir faiz kararımız daha var. O da bir net desin ondan sonra arkadaşlar. Büyümesi dört kırk dörtten ben dört yirmi beşe gerileceğini düşünmüşüm. İnşallah buradaki gibi yüzde bir yanılırız. Ee, daha yukarıda olur. Ee, çünkü bir önceki çeyrek olumlu yönde yanılmışız ama çok da yanılmamışız, onu söyleyeyim. dört yirmi beş olmaz da beş olur maksimum. Değil mi? Maksimum diyorum. Fiyatı altmış yirmi. Benim bulduğum değer yirmi iki doksan sekiz. Sen bunu değeri nasıl buldun diye, ne saçmalıyorsun diye bir sürü yazı yazılıyor. Sonradan ben de sizi şöhret ediyorum Twitter'da. Hisse düşünce e, oradan görüyorsunuz değil mi? Boş, boş yapmayın yani onun için. Ben fiyatın ne olacağı ile ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Fiyat yirmi iki doksan sekiz olacak demiyorum. Bakın beni iyi dinleyin. Ya da altmış liradan tekrar yüz altmış olmaz demiyorum. Beni de ilgilendirmiyor. Öyle bir kehanetim yok, öyle bir yeteneğim yok. Öyle bir iddiam da yok. Fiyat şuraya gelir, buraya gelir. Ben değerini söylüyorum. Buraya gelip gelmeyeceğini, benim alıp almayacağım da kimse bilemez. Onu da söyleyeyim. Ben kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Değer söylüyorum. Değeri nasıl buldum? Bakın şunu kopyalayalım. Getirip şu altmış yerine yirmi iki doksan sekiz olsaydı şu getiriler eşit olacak mıydı değil mi? Yapıştırdım. Bakın gördün mü? Ne oldu? Şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit oldu değil mi? Bu ne demek biliyor musun? İster yirmi iki doksan sekizi ister şirkete yatır, ister faize yatır, aynı parayı kazanacaksan o zaman değeri odur işte. Bu değer oradan geliyor.
Geri gidelim. Niye oradan şu anda beş doksan dörde iki yirmi iki? Çünkü sen elli üç otuz dörtlük bir varlığın var. Ve sen bu varlığı ortaksın. Yani öz kaynaklara ortaksın. O da böyle büyürse dört yirmi beş. Hadi sen beş de hesaplayabilirsin. Fark etmez. yüz elli beş gün sonra yıl sonu bilançosu gelecek. Değil mi? İşte senin yüz elli beş gündeki kazancını da dört yirmi beş ile çoğaltırsan iki lira yirmi yedi kuruş olacak. E sen bunun için elli üç vermiyorsun. Bak altmış veriyorsun. Ve bizim faiz oranımız çeyreklik dokuz nokta seksen sekiz değil mi? Bu altmış yirmi iki de bu oranda çoğaltırsan sana beş lira doksan dört kuruş para verecekler. Bu bunun iki buçuk katına yakın değil mi? Ha, neymiş demek ki? Demek ki bir yatırımcı şimdi düşünerek benim altmış lira param var. altmış lira yirmi kuruş. Ya ben şirkete kat, yatırımsa iki lira, faiz yatırsam beş doksan dört. O zaman hangisini tercih edersin? Tabii ki beş doksan dört tercih edersin. Ya da şirket değerine gelir değil mi? Üstelik bu yüz elli beş gün sonraki değer. Bu değeri de günlük olarak geriye çektiğimde kalan rakam otuz bir, otuz, yirmi bir, otuz iki. Ya çoğunuz şimdi diyeceksiniz ki ya buraya gelmez işte biz değerinde hisse alamıyoruz. Arkadaşlar ben öyle bir iddiam yok ki. altı yüz tane şirket var. Bunun yüz elli tanesi zaten şu anda şu anda bile hala değerin altında. yüz elli tanesi de normal. Geri kalan üç yüz tanesi hala pahalı pahalı. Sen pahalı malı değil ucuz maldan para kazanırsın. Pahalı mal tekrar ucuz diyebilir. Tamam mı? Ama sen ucuz olduğun malı al. Bekle, illaki gider. Yani illaki gider. Dolayısıyla şu bilançoyu üstünü kapatın. Olmuş mu? Ya neresi olmuş arkadaşlar? Neresi olmuş? Yıllık çeyreklik dokuz nokta seksen sekiz faizimiz var. Bu altı nokta doksan altı büyümüş. Ki her iki çeyrekten iyi olmasına rağmen yıllık olarak da zaten yüzde on yedi büyümüş. E, faizin yarısından daha az. İşte bu nedenle değeri böyle çıkıyor. Beni anlamayanlar sanıyor ki ben Akbank'ı karalıyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben Akbank, Makbank, Hışbank falan ya da Ereğli falan kimseyi karalamış falan değilim. Hepsine aynı muamele yapıyorum ya. Ben bastım mı çıkıyor bak ha, basayım mesela mesela sizin canlı Ereğli yazayım, E R G L. Bakın otomatik ne çıkacak gördünüz mü? Böyle oluyor arkadaşlar. Yani bunu benim bilerek yaptığım bir şey değil. Anladınız mı? Bakın çevireyim. Aa bu. Değil mi? İşte bak. Yani benim yanlış davrandığım ya da şey yaptığım yok. Benim değerlendirme metodum bu. Ama sen daha farklı değerlendirebilirsin. Senin çeyreklik faizin belki beştir. Alternatif olarak onu kullanabilirsin. Ben karışamam senin ne yapacağını. Ya da sen bu yöntemi kapatıp ya çarpanlara bakarsın, başka bir şeye bakarsın. Ben onu bilemem. Ee, benim yaptığımda ille de doğru da demiyorum. Ben böyle bakıyorum, baktığımı e, sunuyorum ve size bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Esas bu. Bir de şirkete nasıl değer biçilir? E, o kadar basit ya. Şirketin kazancı E, faiz kazancı bu kadar. Şirketin kazancı faizi. İkisini oranlıyorsun. Yaptığımız iş bu. Ona göre de ortaya bir değer çıkıyor. Yani çok da bir şey değil. Param var, şirkete mi faize mi yatırım? Hangisi karlıysa oraya yatırım. Arkadaşlar bütün mesele burada. Dolayısıyla buna ne diyorum? Her zamanki gibi olmamış, olmamış, olmamış. Ya şimdi buradan yukarı giderse tekrar zirveye görürse sen de bunun altına kötü yazacaksın değil mi? Yazma kardeşim, yazma. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Ben değer alıp satıyorum. Yani ne demek bu yirmi liraya gelirse işte kaç liraya? O zaman ben bunun müşterisiyim. Onun dışında müşterisi değilim. Sen para kazanabilirsin. Tekrar yetmiş dörde gidebilir. Veyahut da tekrar gelir A kırk dokuza ya da kırk dokuzun altına. Benim bunu bilmem mümkün değil. Onun için öyle gereksiz gereksiz yorumlar yazmayın. Sonradan düşerse olur da düşerse e, sizi şöhret ederim ona göre. E, anladınız mı? E, ben şimdi çekmiyorum ki. on tane video çekmişimdir. Nerede abi o zaman niye gitmiyor şirket? Niye bir dokuz, kırk dokuz liradan yüzde yirmi bir gitmiş faizin yarısına kadar değil mi? Kârda mısınız yani? Buradan alan e, kârda olduğunu iddia edebilir mi? Aynı parayı faize koysaydın iki katı kazanacaktın ya. İddia edemez değil mi? Nereden alırsa alsın bak yatırımcı belki şuradaki hani altı aylık faiz işte ben e, kazandım diyebilir. Ki altı aylık faiz o, o da kazanamamış. Yok, altı aylık faiz neydi? on altı, on altı, otuz iki, biz iki otuz dokuz bu da kazanamamış. Nereden alırsa alsın e, bir yıl içerisinde yatırımcı buradan para kazanamamış. E hiç kimse. Bir yıl önce alan da kazanamamış. E sen günlük para kazanabilirsin, doğrudur. Belki de dün almışsındır, bugün yüzde iki nokta sekizde satmışsındır. Doğrudur. Ben aksini iddia etmiyorum ki ya kazanamazsın falan demiyorum. Ama bir değer yatırımcısı olarak fiyat alıp satma kardeşim, onu seni kurtlar yer yer. Sen değer alıp sat, değer. Fiyat senin için değil ya. Sen e, büyük e, balinalarla yarışacak e, kudretli adam değilsin. Onun için değerin altında al, bekle. Bu kadar. Yapacağın iş bu. Traderlik, traderlik senin becereceğin, benim becereceğim işler değil. Ben buna olmamış, her zamanki gibi olmamış, olmamış diyorum. Alırsın, satarsın, tutarsın, hiç umurumda değil. Yaptığın kar da umurumda değil, zararın da umurumda değil. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Olay bu, olmamış, olmamış.